Merkez Bankası 21 Ekim'deki toplantısında faiz indirimlerini sürdürecek mi, sürdürmeyecek mi? Bu ayın geri kalanındaki en önemli soru bu. Piyasalara bu soru yön verecek. JP Morgan bir Amerikan bankası, Amerika'nın en büyük yatırım bankası. Yeni bir raporu var Türkiye ile ilgili. Şu uyarıda bulunuyor. Eğer 21 Ekim'de Merkez Bankası faizi indirirse çekirdek enflasyonun da altına inmiş olacak Merkez Bankası'nın politika faizi. Ne demek çekirdek enflasyon? Neden insin altına? Bu soruların yanıtlarını bilmeyenler olabilir. Kısaca açıklayalım. Çekirdek enflasyon enerji ve gıda fiyatlarını içermeyen enflasyon daha düşük. %16.98 şu anda. Merkez Bankası'nın politika faizi geçen ay yaptığı indirimle %18'e inmiş durumda. Eğer 100 baz puan daha indirirse 21 Ekim'deki toplantıda çekirdek enflasyonda Kasım'ın 3'ünde %17'nin üzerine çıkarsa, ki JP Morgan'a göre çıkacak, böylece politika faizi çekirdek enflasyonun dahi altına inmiş olacak. Bu da Pandora'nın kutusunu açacak piyasalar için. Çünkü zaten manşet enflasyonun altında, bütün enflasyon göstergelerinin altına inmesi demek Türkiye'nin riskli, hiçbir cazibesi olmayan, finansal açıdan son derece istikrarsız ve geleceği riskli bir ülke haline gelmesi demek. JP Morgan o nedenle bu ayki toplantıda 21 Ekim'de Merkez Bankası'nın pas geçeceği öngörüsünde bulunmuş. Ama herkes o kadar iyimser değil. Barclays başka bir banka, o da İngiliz bankası. O da diyor ki önümüzdeki 3 toplantıda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası arka arkaya 75 baz puanlık 3 indirim daha yapacak. Bu da yeni bir öngörü, Barclays'in öngörüsü. Eğer Barclays'in öngörüsü gerçekleşirse 21 Ekim'de Pandora'nın kutusu açılabilir. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu soru çok tartışılacak, çok gündemde kalacak. 5 Ekim Salı günü, haftanın ikinci günü piyasaların yatay seyrettiğini görüyoruz. Borsa İstanbul bugün sadece 2.72 puan, yani %0.19'luk bir kayıp yaşadı. Buna karşılık uluslararası borsaların yükseldiğini görüyoruz. Dün haftanın ilk günü sert satışlar vardı. Özellikle teknoloji hisselerinin Amerika'da Nasdaq'ta sert düşüşün etkisiyle onun öncülüğünde bütün dünya borsalarında düşüşler görmüştük. Bugün ise tam tersine Amerikan ve Avrupa borsaları yükseldi, yükseliyor. DAX mesela, Alman borsası %1'e yakın yükseliş var. S&P 500 şu dakikalarda %1.47 yukarıda, vadelilerde de %1.5'luk bir artış görüyoruz. Yani bugün iyimserlik günü dünya piyasaları için ama içeride Borsa İstanbul düştü. Çünkü Türkiye'nin kendine has dertleri, problemleri, hem makroekonomik hem siyasi kendine has dertleri, problemleri var. Bu da Türkiye'yi ayrıştırıyor. Dolar TL'de ise yükseliş görüyoruz. 8.89'un kapısında, 8.88 bu videoyu çektiğim dakikalarda. Erdoğan'ın dün Tarım Kredi Kooperatifi'nin Kısıklı'daki mağazasından yaptığı alışverişin içeriği ve tutarı ortaya çıktı. 1002 liralık alışveriş yapmış, nakit ödemiş.
Bu arada temel ihtiyaç ürünü olarak tanımlanabilecek bir gıda ürünü yok. Bunun yerine daha böyle hani abur cubur denilebilir. Gofretler, bisküviler, mantar gibi, bu arada şalgam gibi torunları var Cumhurbaşkanı'nın. Kim bilir belki de onlar için alınmış ürünler olduğunu görüyoruz. Az buz değil, 1002 lira. Bugün bu arada Financial Times gazetesi, İngiltere'de yayınlanan gazetenin Amerika'daki edisyonu Erdoğan'ın dünkü alışverişini sürmanşetine taşımış. Ama konu bu marketler aracılığıyla enflasyonun çözülebileceği, enflasyon sorununun çözülebileceği değil. Onun yerine Türkiye'de yüksek enflasyonun bir ciddi bir sorun haline geldiği, insanları öfkelendirdiği ve AKP'nin oylarında erimeye yol açtığı, buna karşılık da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çare arayışı içinde olduğu, bunu manşetinden, yani birinci sayfasının üst kısmından Amerika'daki okurlarına duyurulması gerektiğini düşünecek kadar önemli bulmuş Financial Times. Enflasyon çok gündemde gerçekten. Türkiye'de de bugün bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde MHP lideri Devlet Bahçeli grup konuşmasında enflasyona vurgu yaptı. Ve fakat ilginç bir şey söyledi.
Çarşı, pazar, marketlerdeki vicdani olmayan zamlı ürün satışlarından samimi olarak sızlananlara, şikayet edenlere hak veriyor. Bu kardeşlerime bir şey demiyorum. Fakat vatandaşlarımızın günlük iaşe çabasını istismar edip pireyi deve yapanlara da terörün acıklı maliyetini hatırlatmak görevimizdir. Teröre yardım ve yataklık yatan bölücü kebapçıların işsizlikle payı vardır.
Kebapçılarla işsizlik ve teröre yardım yataklık hani çok bir araya getirilebilecek kavramlar değil. Herhalde Devlet Bahçeli başka bir meslek grubunu kastetti veya kastedecekti. Ama kimi kastedeceğini bilmiyoruz. Belki MHP bu konuda bir açıklama yapar. Evet, enflasyon İktidar Partisi'nin oylarını aşındırıyor. Çarşı pazarda yangın var ve gerçekten sorun çok derinde. Böyle bir iki market açarak çözülebilecek bir sorun değil. Önümüzdeki günlerde de seçim yaklaştıkça daha çok tartışacağımızı tahmin ediyorum. Enflasyondaki 1 puanlık artış bilimsel araştırmalara göre iktidar partisinin oylarını 0.15 eritiyor. Ve önümüzdeki kış biliyorsunuz enflasyondaki artışın sürmesi bekleniyor. İktidar için kötü haber. Herhalde bir panik havası var. Erdoğan'ın market ziyareti, Devlet Bahçeli'nin bugünkü konuşması buna işaret gibi gözüküyor. Bir başka önemli gelişme Türkiye'den Demirören'in kredileri. Bugün Reuters bir haber geçti. Daha önce Demirören Holding'in aldığı kredilerin, kamu bankalarından aldığı kredilerin yeniden yapılandırılması için masada olduğuna dair haberler yayınlanmıştı. Bugünkü haber tutarın, yani toplam kredi tutarının, yapılandırılacak olan tutarın çok daha fazla olduğunu söylüyor. Yaklaşık 2 milyar dolar, 2 milyar dolarlık kredisini ödemekte güçlük çekiyor Demirören Holding. Biliyorsunuz Doğan grubundan Hürriyet, Milliyet, Kanal D gibi medya kuruluşlarını, CNN Türk'ü, Posta Gazetesi'ni, bu arada Milli Piyango'yu satın almıştı devletten, özelleştirme ihalesinden ve Reuters'a göre geri ödenmesinde bu kredilerin ciddi güçlük var. Bunları yapılandırmak istiyor. Belki uzatılacak, vadesi uzatılacak, balon ödeme imkanı tanınması masadaymış Reuters'ın yazdığına göre. Az buz para değil, 2 milyar dolar. Kamu bankalarının biliyorsunuz kaynakları özel sermaye de değil. Sizin benim vergilerimizle milletin cebinden çıkıyor. Neden Ziraat Bankası'ndan kredi kullanmıştı biliyorsunuz Demirören? Çiftçiye kredi vermesi gereken bir banka neden Demirören gibi bir holdinge medya şirketleri, gazete, televizyon alması için para verir, borç verir? Ondan sonra da üstelik onları tahsil etmekte güçlük çeker. Gerçekten anlamak çok güç. Evet, bugün 5 Ekim Çarşamba. Her akşam saat 20'de biliyorsunuz piyasada ve ekonomide 24 saati özetliyorum. Yarın aynı saatte yeniden görüşmek üzere.